Lezzetli Muhabbetler programında Makedonya'da Gostivar'dayız. Bu köftenin özelliği ne? Yani sizi burada ilginç kılan ne?
Şimdi bu köftenin özelliği etinin güzel olması, taze olması, helal kesim olması.
Köftenin ismi parmak köfte mi?
He, biz buna kebap diyoruz.
Alabildiğimiz kadar bunun tarifini alacağız evde sizin yapabileceğiniz şekilde. Köfteye gel, köfteye gel. Bir kilo kıymayı aldılar, sucuk yapacaklar. Bir tarif edelim.
Ya bir kere bir kiloyla sucuk olmaz.
O zaman iki kilo tarif et abi.
Mesela en az beş kilo olacak yani ya da on kilo olacak mesela.
Beş kilo ile on kilo evde olmaz. Etin kilosu kaç para sen biliyor musun Türkiye'de?
Ha, Türkiye'de doğru.
E ya şimdi adama da yazık. Sen bir kiloluğu anlat, gözünü seveyim.
O zaman Türkiye'de
Arkadaşlar bugün Lezzetli Muhabbetler programında Makedonya'da Gostivar'dayız. Sizi çok güzel görüntüler bekliyor. Selamun aleyküm.
aleyküm selam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun sizler.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu Gostivar'ın, hatta Makedonya'nın en ünlü köftecisi Talat Bey'le beraberiz. Kendi kestiği hayvanlarla, kendi yaptığı baharatlarla, kendi karışımıyla yaptığı köfteyi bize anlatacak. Bugün hem muhabbet edeceğiz hem köfte pişireceğiz. Programımız için yaptığımız önlüğümüzü burada Talat abiyle beraber biz giyelim. Gel abi şöyle hemen. Evet Talat abi, ne koydun oraya, ne koydun oraya?
Efendim, köfte.
Şimdi bize ne anlatacaksın Talat abi?
He, anlatalım şöyle. Şimdi biz köfteyi anlatalım size.
Buranın meşhur,
Bu meşhur, yani kırk üç yıllık bir geçmişimiz var. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından çalışıyoruz. Bu baba dede mesleği.
ne demesi? Şöyle koyalım, daha rahat anlatalım. Bu köftemiz değil mi? Buraya koyuyoruz. Diğerine, diğeri.
Diğeri sucuk yani.
Oradan bir de sucuk alalım bir tane.
İşte şöyle. İşte kangal sucukları görüyorsunuz.
Tamam, buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar sizin de daha rahat görmeniz için biz bugün bugünkü programımızda Talat abiyle beraber sizlere köfte nasıl yapılır, özellikleri nasıl olur, anlatabildiği kadar e, sınırları zorlayarak onun tarifini alacağız.
Buyurun. Sucuklar böyle bir şey. Heh.
Ve buraya ait özel sucuğun tarifi. Talat abi, bir taraftan köfteleri yakmadan hem muhabbetimizi yapalım, hem işimiz devam etsin.
İnşallah.
Aynı zamanda da biz şu köftenin özelliğini bir anlatalım.
İnşallah.
Bu köftenin özelliği ne? Yani sizi burada ilginç kılan ne?
Şimdi bu köftenin özelliği yani etin, etin şöyle.
İsmi ne önce? İsmi ne? Önce neredeyiz? Onlara bir başlayalım.
Şimdi siz Gostivar'dasınız.
Evet, gel abi şöyle burada gösterin bize.
Evet.
Evet. Biz Gostivar.
Gostivar Makedonca dilinde Gosti demek misafir demek. Var demek Türkçe'de var demek.
Evet.
Devamlı misafiri olan bir şehir burası, kasaba yani.
Misafirperver demek diyor.
Misafirperver demek aynı zamanda.
Evet, evet. Güzel bir başlangıç.
Öyle.
Siz kaç yıldır buradasınız?
yetmiş sekiz yılından köftecilikle uğraşıyoruz.
Köftecilikle uğraşıyorsunuz.
Baba dede mesleği. Şimdi farkı ne? Etinin güzel olması bir. Etinin güzel olması, temiz olması, taze olması, helal kesim olması.
Evet.
Hayvanları kendimiz yetiştiriyoruz, çiftliğimiz var. Bazen yetmiyor, köylüden de satın alıyoruz.
Hayvanları kendiniz kesiyorsunuz.
Öylece. Aynen öyle. Mezbahta kestiriyoruz, kesiyoruz. Sonra yani kemikten sıyırma, yani etin bir prosedürü var, işlemi var. Bir hafta on gün sonra köfteye dönüşüyor.
Köftenin ismi parmak köfte mi?
He, biz buna kebap diyoruz. Ha, burada bizim tabirle kebap.
Buradaki ismi kebap. Ama bizim Türkçe tabiriyle köfte.
Ha, sizin Türkçe tabiriyle köfte. Evet.
Peki bizim İnegöl köftesine benzetebilir miyiz?
Ona benziyor, doğru. İnegöl köftesine, Tekirdağ köftesine benziyor.
Peki tadı benziyor mu?
Tadı benzemiyor. Sizde maydanoz katıyorlar, sarımsağı var. Burada maydanoz ve sarımsak bizim mutfağımızda çok fazla yeri yok.
Evet.
Olmadığı için işte biraz daha soğanlı olur bizim. Sizin sarımsak yerinde biz soğan kullanıyoruz.
Tamam. Şimdi bu sizin sizin kebabın içerisinde sarımsak yok, soğan var.
Farkı o. Hayır, bizde soğan var. İşte baharatı var. Et temizdir, tazedir, güzeldir. Ve sadece soğanı var. Etin bir prosedürü var yani. Bir hafta on günlük bir prosedürü var yani. Et geldikten sonra ilk bir gün duruyor.
Dinleniyor.
Dinleniyor. Sonra kemikten sıyrılır. Yine bir gün dinlenir.
Evet.
Sonra yine bir gün dinlenir.
Kemikten sıyrıldıktan sonra bir gün daha dinlendiriyoruz.
Derin, yani bizim soğuk hava deposunda yani sıfır derecede dinlenir.
Evet.
Ondan sonra etler parçalanır, sınıflandırılır, bölünür, kesilir. Ee, daha da biraz soğutulup bir hafta beklettikten sonra kıyılıp köfteye dönüşür.
Neresini katıyorsunuz etin daha çok?
He, mesela mesela ya biz çeyrek diyoruz, sığır eti, buzağı eti, dan, dana eti yani oluyor.
Heh. Hangi bölümlerini daha çok katıyorsunuz? Genelde sığır eti oluyor değil mi? Dana, dana, düve, dana, evet.
Yani komple ön kısmı, arka kısmı, but olur, işte ense olur, işte kaburga olur.
Bütün bunları eşit bir şekilde karış.
Eşit bir şekilde karıştırıp bölüştürüp bunları öyle kıyıyoruz.
Kıydık, getirdik, kıyma haline getirdik Talat abi.
Ama ilk başta anlaşmıştık, köfteleri yakmadan konuşacağız.
Tabii ki, tabii ki.
Heh, köfteleri yakmadan.
Önce, önce iş.
Hadi buyurun. Kolku tri petki?
Arkadaşlar, buraya gel, buraya gel.
Dve petki? Tri, sega odma.
Arkadaşlar bu arada işleyişimiz, işimiz devam ediyor. Müşteriler geldiğinde müşterilere servis ediyoruz. Şimdi ben de vallahi merakla bekliyorum bu köftenin artık nasıl yapıldığını. Alabildiğimiz kadar, şartları zorlayabildiğimiz kadar zorlayacağız. Bunun tarifini alacağız evde sizin yapabileceğiniz şekilde. Tabii ki burada bunlar bir kilo iki kilo yapılmıyor evdeki gibi. Onları artık öğreneceğiz. Evet şimdi Serkan mı?
Serkan. Heh.
Ben varım ya ama lütfen.
Ha, kusura bakma, özür dilerim. Çıraklık yaparsan fakat ben biraz ters bir adamım.
Rica ederim. Rica ederim.
Yani tokat da yiyebilirsiniz yani.
Öyle olacak. O zaman öğrenemem ki ters olmaz.
Doğru.
Şimdi bunu ben paketleyeyim mi?
İşte böyle. İşte o da stavime na petkite vnatre. Abi şöyle bunu, şunu şöyle açacağız.
Heh.
İşte maşa burada.
Tamam. Tamam.
He.
Göster abi.
Komple olacak mesela.
Tamam. Doldurayım mı?
İçinde lahana olacak.
Koyuyorum abi şöyle.
Lahana olacak.
Tamam.
Az daha lahana olsun.
Az daha lahana koyalım.
He. Az da ketçapla mayonez olacak şimdi.
Tamam. Soğan da koyayım mı abi?
En son soğanı koyacağız.
Tamam. Önce ketçap.
He.
Ümitciğim görebiliyor musun sandviçi? Sen görüyor musun?
Sebebini de söyleyeyim.
Evet, onun üzerine soğan koyuyoruz.
Önce ketçap ve mayonezi niye atıyoruz? Çünkü soğanı dökünce burada yapışacak yani, dökülmeyecek yani.
Evet. Anladım, anladım. Evet, bir tanesini paketliyorum. Talat abi, müsaade var mı?
Tabii tabii abim, işte paketliyoruz, paketlemeye geçiyoruz.
Tamam.
Çünkü diğeri peşinden geliyor.
Arkadaşlar.
Biraz seri çalışalım.
Tabii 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 tabii.
Heh, çok güzel.
Şöyle inşallah beğenir Talat Ustam.
Şimdi de sarmayı öğrenelim. Şimdi çıraklık yapıyoruz ya.
Ha, peki hadi sarmayı nasıl yapıyoruz?
Sonra bakın şöyle, şöyle alıyoruz.
Tamam.
Böyle iki taraftan kırıp şöyle açılmaması için buyurun abi.
Evet, evet. Oo. Oo, oo, bak. Ustanın şeyi farklı oldu. Hemen bunu da ben bu sefer hatasız yapacağız. Şöyle of of of. Bu paket güzel oldu. Bak kendi ellerimle yaptım ha. Kıymetini bil. Oo, lokum lokum. Talat abi sucuk da mı var siparişimizde?
Yani şimdi sipariş de yok da biz hazırlıyoruz.
He, biz hazırlıyoruz.
Hazırlık yapıyoruz. Şöyle ince ince.
Sucuktan önce dur dur kaçma dur kaçma dur köfte bitmedi daha. Ya, mutfakta hazırlanacağı şekilde sen bayanlara tarifini hafiften ver.
Doğrudur.
Onlar kendi evlerinde yapacakları şekilde.
Tabii ki de.
Yoksa senin özel sırrını istemiyoruz.
Şöyle etin mesela çekilirken et soğuk olması önemlidir yani.
Hı.
Sıfır derecenin altında olması makineden çekilirken. Ee, iki kere çekilecek.
Tamam. Şeyden makineden geçiyor. Kıyma makinesine.
Makinede. Yani kıyma makinesi soğanı da o zaman çekilecek. Soğan yüzdesini de söyleyeyim. Soğan yüzde beş altı arası oluyor. Mesela bir kilo et varsa altmış gram yetmiş gram soğan olur.
Tamam. Ama o da makineden geçiyor değil mi?
O da makineden geçiyor aynı.
İyice. Yoksa evde ev aletleriyle, küçük aletler.
Hayır hayır hayır. Kıyarken mesela aynı makine ya da yani ev hanımları yani o gibi makineden geçiremiyor.
Tamam. Okey.
Kasaptan alıyorlar. İki kere çekilmiş kıyma alıyorlar. Rendede rendeliyorlar.
Tamam.
İnce ince rendeliyorlar.
Soğanı.
Tabii.
Suyunu da kom katıyorlar.
Hayır, suyla birlikte yani.
Evet, soğanı da kattık.
Suyunu almayacaklar. Aynen öyle.
Soğanı da kattık. Evet.
Soğanı kattıktan sonra tuzu katılır işte. Yüzde mesela bir kiloda yirmi gram tuz atılır.
Ne kadar tuz katıyoruz? Tamam.
Ondan sonra karabiberi olur.
Karabiber koyuyoruz. Evet.
Aynen öyle. Ondan sonra kırmızı pul biber olur. Ha bu kadar yani.
Siz başka baharat katıyor musunuz?
Köftenin. Ha, bir hazır karışım bir baharat var bizim.
Ha, sizin özel.
Vegeta diyoruz. O Türkiye'de de var şu anda.
Evet. Vegeta.
Vegeta, vegeta.
Vegeta.
Ha.
Vegeta. Ne kadar ondan katıyoruz?
Önceden Türkiye'de yoktu. Ondan mesela çok az bir miktar mesela. Bir kilo ete diyelim ki yani bir tane yemek kaşığı değil yani böyle tatlı kaşığı.
Yani yarım yemek kaşığı veya bir kahve kaşığı diyelim biz.
Tatlı kaşığı o kadar. Kahve kaşığı o kadar.
Tamam, onu da kattık. Sonra bunu yoğuruyoruz mu?
Güzelce yoğuruyoruz onu. yirmi dakika, otuz dakika güzelce yoğrulacak.
Çiğ köfte gibi oluyor o zaman.
Çiğ köfte gibi işte. Etin bağlanması lazım. Şöyle et bağlanacak, karışacak güzelce yani terbiye edilecek.
Anladım. Peki eti de terbiye ettik.
Güzelce karıştırıp ondan sonra bırakıyoruz.
Yoğurduk.
Buzlukta bırakıyoruz. Yani iki üç gün bekletirsek daha güzel olur.
iki üç gün buzlukta bekletirsek daha güzel olur diyorsun.
Yani buzlukta değil, normal buzdolabında duracak. Ekside değil, normalde duracak.
Evet. iki gün beklettik. Peki bunu hazırladık. Şu ana kadar aşağı yukarı tarifini aldık. Evet, bayanlar yorumlarda soruyorsunuz ya. İşte size en açıklayıcı şekliyle anlatmaya çalışıyorum. Anlattırmaya çalışıyorum Talat abi, özür dilerim. Bu arada ben çırağım, neydi, aşçı yamağım oluyor.
Anlatıyoruz, sıkıntı yok. Yani. Yani. Yok yok, kalfa, kalfası, kalfası.
<laughs> Asistanım kal, kalfa yaptı.
Kalfa olur.
Kalfalığa yükseldik. Evet, bunun pişirmesinde bir şey var mı? Yani bayanlar bunu pişirirken tavada mı pişirecek?
Şöyle mesela, bayanlar bunu yani pişirirken tavada aynı ızgara tadını alması için tavaya yağ dökmeyecekler.
Yağsız pişiriyorlar.
Yağsız olacak. Bir de yani bir püf noktayı daha kaçırdık. Etin yağlı, yağlı oranı yüzde yirmi olacak. Yağ oranı yüzde yirmi olacak.
Köftenin yağ oranı bir kilo, ya bir kilo kıymaysa yüzde yirmisi yağ olacak.
Yağ oranı yüzde yirmi olacak. Hayır, mesela et var diyelim yüzde otuz yağlıdır kendiliğinden yani.
Evet, evet.
O zaman kasap dikkat edecek yani yağ kısmını alacak.
Anladım.
Kasaba diyorsunuz mesela yüzde yirmi yağlı olacak. Kasap biliyor işini yani.
Şimdi
Ondan sonra tavaya önce tavayı yani ateşte ısıtıp kızdırıp öyle köfte atılır yani. Aldık tavayı, aldık tavayı soğuk tavada aldık köfteyi attık buraya, açtık tava ateşi bekliyoruz.
hiç hiçbir şekilde ekstra yağ koymayacak değil mi?
Bu köfte kaynayacak, mahvolacak yani.
Kızarmayacak, haşlanacak değil mi?
Kızarmayacak tabii ki de haşlanacak, doğru.
Evet, püf noktalara dikkat etmemiz lazım.
İşte bunlar yani.
Evet Talat abi, şimdi ne yapacağım ben, ne pişirecektim? Bir porsiyon köfte siparişimiz var, ben onu atayım mı? Veya bunu pişirelim mi?
Atabilirsin. Onu atalım hadi.
Ben gördüğüm gibi deneyeyim.
Buyur abi.
Bismillah, bismillah.
Hadi.
Evet, köftemizi hazırladık, tarifini verdik. Şimdi
Ateş burada abim, ortaya atıyoruz. Ha.
şöyle buraya atıyoruz. Ha, elim de yakışıyor ya. Ben aşçı değilim ama Boluluyum ben.
He.
Anladın?
Demek ki Bolu'nun nasıl bir özelliği var?
Bo, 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 Bolu'nun aşçıları meşhur.
Abi çevirelim köfteyi.
Evet, çevirelim. Şimdi bunu e, ızgarada yaptığımız zaman tek mi çeviriyoruz? Birkaç defa çeviriyor muyuz? Ben gördüm, sen birkaç defa çeviriyorsun.
Hayır, bir kere çeviriyoruz mesela.
Bir defa çevirdik.
Bir kere bir tava çevirdik.
Şimdi bekleyeceğiz.
Ben bir maşa daha alayım, o bir maşa ver.
Evet, bir maşa daha alalım.
Şimdi abi bak, yani bir çevirdik he.
Dur abi, ama ben yapacaktım. Sen niye çeviriyorsun? Heh.
Şimdi ayırmamız lazım yani.
A- ayıracağız.
Şimdi artık şöyle ayıracağız.
Tamam. Böyle. Böyle.
Heh.
Oh oh oh.
Öyle.
Elimde yakışmıyor ya, değil mi?
Yakışıyor, yakışıyor.
Yakışıyor mu?
Evet. Bunları açtıktan sonra şöyle karıştırıyoruz yani.
Ondan sonra güvecimize atacağız bunları piştikten sonra, değil mi?
Aynen.
Köfteye gel, köfteye gel. Kebaba gel diyeceğiz, değil mi?
Kebaba doğru.
Kebaba gel, kebaba. Talat abi, seni çok böyle şey yapmadan iki tane daha mı sipariş?
Hemen.
Kaç tane istiyorsun? İki. İki porsiyon mu? Tamam.
Hemen.
Talat abi, burada soğan bitmiş.
He, soğan doğramamız lazım yani.
Ee, nasıl doğrayacağız soğanı? Şimdi ben, siz biraz değişik doğruyorsunuz.
Şöyle doğrudur.
Ben doğrayacağım yani.
Sen doğrarsın şimdi bir dakika.
Arkadaş çırak dedik de adam iyice kitledi bizi işe ha bu arada. Talat abi, köftenin yanına soğan harici ne koyuyoruz?
Efendim. Soğanı bir kere arkasını kesmeyeceğiz yani.
Soğanı nasıl doğrayacağız abi? Evet.
Ucunu kesmeyeceğiz.
Eyvah, dakika bir gol bir.
Şöyle gol bir işte yani. Şöyle soğanı şöyle kesiyoruz.
Dakika bir gol bir. Tamam.
Ben de diğerini keseyim o zaman.
Şöyle doğrudur.
Ben onu bir göreyim.
Heh.
Bitti mi?
He diyelim bu bitmedi. Yani sonra ters tarafından kesiyoruz. Normal bildiğimizi küçük küçük buyur şimdi.
Ha, küçük küçük koyuyoruz değil mi? Tamam.
O kadar. Su, suyunu çıkarmayalım.
Havalı oluyor biliyor musun? <laughs> Oo, güzeldi. Ben yine arkadaşlar bildiğim gibi yapayım da gerçekten bıçak çok keskin.
Biz bu ara iki porsiyon köfteyi hazırlayalım. Yani
Tamam, hemen ver abi sen. Getiriyorum hemen. Evet, soğanlarımızı da kestik. Bana artık şu sucuğun hikmetini de bir anlat. Önce şuraya koyalım, arkadaşlar göstersin.
sucuğu da anlatalım.
Bu sucuk ne?
Yani
İçerisinde ne var? Çünkü bize çok değişik geldi. Bazı arkadaşlar çok sevdi, bazı arkadaşlara garip geldi.
hiç sevmedi, doğru.
Hiç sevmedi. Çünkü damak tadı gerçekten arkadaşlar tamamen farklı.
Çok farklı.
Bizim sucukla ya uzaktan yakından alakası yok. Şimdi bunun özelliğine Türkiye'deki sucuklara göre anlatalım.
Hiç alakası yok, doğru. Yani Türkiye'deki sucuklara göre farkı.
Sadece şuradan bir tane şey alacağım.
Heh.
Evet.
Şöyle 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 bir dakika.
Bir tane alayım. Heh, ver abi onu bana. Hı.
Kangal şöyle alalım. Buyur.
Şöyle arkadaşlar da görsünler. Evet, bu sucuğun önce ismi ne abi?
Bu biz burada buna ev sucuğu diyoruz.
Ev sucuğu.
Evet.
Evet. Özelliği ne?
Ev sucuğu. Özelliği yani bunun özelliği yine et yani içindeki et, etin temiz olması, taze olması yine aynı.
Aynı yine kendiniz kesiyorsunuz. O aşamalar aynı.
Yani yani içinde fazla karışım olması, başka bir şeyler yani eklenti olmasın.
Hı.
Sadece et ve yağ var yani doğal.
Et var, yağ var.
Et, et bir kere çekilmiş.
Başka? Bir keseyim şöyle.
Etin yani yağ, sinir her şey belli ortada yani. Maske yok, kamuflaj yok. Yani boyatılmış değil, boya yok. Katkısız bir sucuk bu.
Evet. Bu bunda is şey var mı?
Hiçbir katkısı yok.
Bir füme mi? Bir şey var mı bunda?
Nasıl?
Yani buharda falan pişiyor mu?
Hayır, buharda değil, burada mesela.
Bu.
Burada ıslak böyle getiriyoruz taze asıp.
Bu bunu dolduruyorsunuz.
Bir gün burada. Ha bugün bunu bugün asmışız bunu.
Evet.
Akşama kadar burada yani kurutuyoruz. Oradan alıp diğer tarafa çekiyoruz. Daha iyice böyle bir gün daha duruyor. Sonra buzdolabına veriyoruz, satıyoruz yani.
Bazılarında is kokuyor. İs, duman.
He, onlar da yani duman veriyorlar yani. Biz öyle yapmıyoruz.
O farklı değil mi? Bu bu farklı.
O farklı. Hayır.
Şimdi biz bu ev sucuğunu anlatalım.
Bu farklı. Bu zaten duman var devamlı. Dumanda duruyor.
Şimdi bayanlar bunu merak etti. Ev sucuğu yapacak. Onların anlayacağı dilde bir kilo kıymayı aldılar, sucuk yapacaklar. Bir tarif edelim bir.
Ya bir kere bir kiloyla sucuk olmaz.
O da iki kilo tarif et abi.
Mesela en az beş kilo olacak yani. Ya da on kilo olacak mesela.
beş kiloyla on kilo evde olmaz. Etin kilosu kaç para sen biliyor musun Türkiye'de?
Ha, Türkiye'de doğru.
E ya şimdi adama da sen bir kiloluğu anlat, gözünü seveyim.
O zaman Türkiye'de şunu diyorlar yani sucuğun içinde her şey var, et hariç Türkiye'de. O yüzden bu sucuğu Türk sucuğuyla kıyaslamak yanlıştır.
Şimdi yok, top, topu taşa, şimdi olay farklı yönlere kayıyor.
Türkiye'de sucuk yok yani.
Lütfen, lütfen bak şimdi öyle de değil.
İşte doğru yani.
Türkiye'deki ev sucukları da öyle değil.
Ha, ev sucukları diyorsunuz.
Şimdi Türkiye'deki ev sucuğuyla buradaki ev sucuğunu polemiğe girmeyelim Talat abi lütfen. Şimdi biz bir kiloyla bunu nasıl yapar bir bayan? Merak etti buranın.
Ya bir kiloyla aynı mesele. Sadece yani köfteden farkı şudur.
Makineden bir kere çekilecek.
Ama soğan var sanki içeride.
Soğan var içinde.
Ama söylemedin sen onu.
Soğanı böyle senin doğradığın gibi böyle.
Ama söylemedin biraz önce.
Yani he işte onu da onu ya yavaş yavaş da anlatıyoruz.
Talat abi bak saklıyorsun bak. Saklıyorsun bak.
Yani hayır, hiçbir yani sak saklaması yok yani.
Köftede de sakladın mı bazı şeyleri? Peki tamam, şunu tekrar tarifini geri alalım.
Şöyle mesela aynı et yüzde yirmi yağ oranı olacak.
Hı. Evet.
Makineden bir kere çekilecek. Soğanı makineden değil elde bıçakla kesilecek.
Evet. Benim kestiğim gibi. Evet kestik abi.
Aynı senin kestiğin gibi.
Evet.
Ondan sonra karıştırılıp bekletilecek bir gün iki gün sonra yani bağırsağa doldurulup kurutulacak. Fakat o bir kilo kıymayı dediğin kıymayı anca şu kadar bir, bir parça doldurursun. Onu da nasıl olacak? Bir kiloyla sucuk olmaz.
Abi et fiyatları düşsün, o zaman da sen on kilolu tarif edersin.
Ya ortak yaparsınız. İki kişi bir arada beş kilo.
E tam o tam on kilolu tarif et. on kilo eti aldık.
on kilo.
Tarif et abi.
on kilo mesela e, kıymaya bir kere çekilmiş. Bir kilo da soğan içine ilave edilir.
on kiloya bir kilo. O zaman yüzde on yapıyor.
Bir kilo soğan.
yüzde on.
yüzde on yapıyor.
Evet.
Biraz daha fazla so- soğan oranı.
Evet.
Sucuğu. Ondan sonra
Soğanın kırmızı beyaz olması önemli değil, değil mi?
ya etin içinde yani beyaz daha iyidir.
Beyaz daha güzel olur.
Çünkü kırmızısı farklı gözükebilir. Sonra siyah rengine dönüşür kırmızı soğan.
yüzde yirmisi de e, yağ olacak etin yine köftedeki gibi.
Aynı. Yağ oranı aynı. yüzde yirmi beş de olabilir. Yani yine de yani herkesin damak tadına göre yani.
İki gün bekletiyoruz.
İki gün bekletip yani bağırsaklara doldurup işte bir gün iki gün kurutuyoruz.
Dolumunu yapıyoruz. Kuru, normal dışarıda oda seviye.
Ya güneşte de kuruyabilir.
E, o Ali Ala olur tabii. Ali Ala olur. Arkadaşlar neticede pastırma yapmıyoruz. Hanımefendiler özellikle bunu evde deneyebilirsiniz. Gerçekten e, tarifi çok da zor da değil. Talat ustamızın bu güzel tarifini e, burada verdi.
Kolay yani, çok kolay. Ya on kilo mesela, on kiloya göre anlatıyorum. Yağ ile birlikte çekilmiş yüzde yirmi yirmi beş oranı bir kere çekilmiş. Bir kilo soğan içine ilave edilir.
Hı hı.
iki yüz gram tuz, yirmi gram karabiber, gramını söylüyorum. yirmi gram nedir? Bir yemek kaşığı kadar.
Evet.
O kadar. Ondan sonra işte kır, yani acı şey yani kır, acısına göre biz otuz gram mesela, üç yüz gram, on kilo üç yüz gram.
Kırmızı biber acısına göre tabii acı. İsteğe bağlı renklendirici veya acı biber değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Şöyle, şöyle ben anlatacağım.
Nasıl keseceğiz sucuğu? Abi burası çok önemli.
Ha.
Burası çok önemli.
Şöyle anlatacağım.
Tamam.
Şöyle, şöyle, şöyle kesiyoruz. Ha bak, sucuğu koparmadan, yırtmadan hep araları kesiyoruz şöyle.
Anladım. Anladım, anladım. Ben de deneyebilir miyim bir tane?
Şöyle.
Zaten porsiyonumuz var ya.
Şöyle sucuk şöyle açılıyor yani.
Evet, evet. Sucuğumuz şöyle değişik bir şekil aldı.
Heh.
Yani komple koparmıyor.
Sen de deneyebilirsin abi şöyle.
Şöyle deniyoruz.
Heh.
Bismillah. Yarıya kadar.
Acele etmeden heh öyle. Tamam.
Evet. İstesek de zaten yapamıyor. Ondan sonra öbür tarafından
Öbür tarafından, altından bilmem.
bölmeden. Of. Hadi ay gayret, bir tane kaldı. <laughs> Tam ustanınki gibi olmadı ama.
Aferin.
<laughs> Evet, bunları hemen atıyorum.
Onları ızgaraya atıyoruz.
Bismillah.
Heh.
Ya buraya gelen oluyor, giden oluyor, bazen canınız sıkkın oluyor, bazen moraliniz düzgün oluyor. Böyle ters zamanınızda ters bir müşteri geldiğinde veya farklı bir şey olduğunda böyle bir anı yaşadınız mı? Ne yapıyorsunuz?
Her zaman gülümsüyoruz biz.
Her zaman
Her zaman yani sıkıntımız da olsa her zaman neşeliyiz.
neşelisiniz. Ama biraz önce ben kızdırdım, kızdın sen bana.
Hayır. Ben, ben sana, sana çıraklara kızabiliriz biz.
Ha çıraklara kızıyor. Ha tamam tamam.
Yani müşteriye değil.
Müşteri olarak, müşteri olarak kızmıyorum.
Hayır. kırk yıllık esnafız yani. Öyle bir günlük esnaf değiliz.
Gülüp geçiyoruz diyorsun.
Gelip geçiyoruz yani.
Evet, esnaflıkta da.
Yani müşteri gelince mesela karnı açken sinirli geliyorlar. Sonra karnını doyurup gülerek gidiyorlar. Bahşiş de alıyoruz.
Arkadaşlar merak ettiğimiz bütün soruları sorduk. Talat abi, bir de şunu merak ediyorum hemen. Ekmeği ısıtıyorsunuz özellikle.
Aynen. Köftenin ya da sucuğun kendi yağıyla, kendi yağıyla mesela ısıtıp kızartıyoruz ekmeği, pideyi.
Şöyle bir, bir alayım abi o zaman.
Şöyle. O sucuğun, heh.
Şöyle hemen bir göstereyim. Ümit görüyor musun? Şöyle ekmeği ısıtıyoruz. Bunu, bunun servisini ben deneyeyim mi? Full, komple.
Tabii ki de.
Bunu da ekmek arası yapacağız değil mi sucuğu?
Aynen öyle.
Şöyle yapsak bazen o da güzel oluyor.
Servisimiz doğru.
Of, of, of. Gördün mü Ümit? Bak, bak, bak. Abi bu tamam galiba. Şunu aldım.
O tamam oldu.
Bunu koyuyorum.
Hayır, şimdi sucukları koyuyoruz.
Sucukları ne yapıyoruz?
Evet. Ekmeğin içine.
Tamam. Bu şekil koyuyoruz değil mi?
Aynen.
Evet. Hem bu arada göstermem lazım. Sucukları da bu şekilde koyduk. Evet, bu işlem tamam. Şimdi ne yapıyoruz Talat abi?
Ekmeği şimdi üzerine kapatıyoruz sucuklar.
Bu ekmeğin üzerine kapatıyoruz. Aynı şekilde mi servis yapıyoruz?
Aynı şekilde soğan. He, tamam, biz bir kere bir gösterelim, sonra paket yapacağız bunu.
Ne? Söyle, bu paket mi olacak?
Paket. Paket o.
Soğan falan istiyor musunuz?
İçine soğan istiyor.
İçerisine evet. Ketçap mayonez var mı?
Hayır.
Ketçap mayonez olmasın sadece. Arkadaşlar gerçekten beni burada çalışıyor sanıyor herhalde bunlar. Tabii tabii hemen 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 hemen. Sadece soğan. Tuzunu yanına mı koyayım, içine mi atayım? Ha, paket olacak. Mecburen yanına.
Dur.
Tamam. Şimdi Talat abi Allah razı olsun bize köfteyi anlattın, sucuğu anlattın. Bu sucuktaki ve köftedeki en büyük şey, lezzeti veren nedir? Tek cümleyle söyle.
Yani en önemli sırrı bunun yani hile katılmaması. Hile, hilesi olmaması.
Tertemiz et kullanacaksın.
Tertemiz et kullanıyorsun. İçine yani katkı ya da çoğaltma olmayacak. Çoğaltma derken kimileri ekmek katıyorlar. Etinden fazla ekmeği oluyor. Ekmekle ekmek yemiş oluyorsunuz.
Soğanı fazla katıyorlar.
Soğanı fazla katıyorlar. Sonra içine bir sürü katkı katıyorlar.
Ama güzel bir söz. Hile katmayacaksın.
Hile katmayacağız.
Evet. Ya.
İşte bu sucuğun mesela şöyle her şey gözükmesi, şöyle yağ oranı diyorsun ya.
Hı.
Ha bu hilesi yok.
Evet.
Her şeyini görüyorsun.
Net.
Net.
Peki son olarak Türkiye'dekilere söylemek istediğin bir mesajın var mı?
Gelsinler, görsünler, ziyaret etsinler burayı yani. Burası da Türkiye'nin bir parçasıdır.
Makedonya diyor. Zaten vize yok.
E hiçbir farkı yok zaten yani.
Zaten vize yok.
Türkiye'nin bilmem bir şehrin bir kasabası gibi, bir köyü gibi burası.
Her şeyiyle. Gelenler zaten diyorlar hep yani.
Siz
Türkiye'den hiçbir farkı yok.
daha çok manevi olarak gelmelerini istiyorsunuz değil mi? Gelsinler, gelsinler, görsünler.
Aynen, gelsinler, görsünler.
Bizim dertlerimizi paylaşsınlar.
Zaten zaten ata diyarı burası.
Ama geliyorlar ya. Şu an en çok turist de Türkiye'den geliyor. Hakkını yemeyelim yani. Belki buraya çok fazla gelmiyor ama Üsküp'e çok
Ya üç yıl önceye kadar çok geliyorlardı. Şimdi biraz büyük ihtimal yani ekonomik krizden dolayı biraz
Has. Evet, evet. Evet Talat abi çok teşekkür ederim. Programı bir kapatayım.
her zaman bekliyoruz yine.
Arkadaşlar bugün Makedonya'da, Gostivar'da bence lezzetli bir muhabbet yaptık. Özellikle Talat abimize çok teşekkür ediyoruz. Bizi tezgahının arkasına getirdi ve buradaki parmak köfteyi, kebabayı bizlere tarifini verdi ve anlattı.
Rica ederim.
Yanında da sucuğu anlattı. Keyifli bir muhabbet olduğunu düşünüyorum. Yeni lezzetli muhabbetlerde tekrar görüşmek ümidiyle sizleri sunum tabağıyla baş başa bırakıyorum. Talat abim çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Bereketi bol olsun. Allah bol müşteri versin.
Cümlemizin inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Amin inşallah. Sağ olun.
Sağ olun. Arkadaşlar gerçekten köfte.